Selamünaleyküm hanımlar. Örgü Merakı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz uzun süredir aktif değildim. Yeni yeni çalışmaya başlayabildim inşallah. Bunun için desteklerinizi normalden daha fazlasıyla bekliyorum ve rica ediyorum lütfen. Beğeni ve yorumlarla destekleyip sosyal hesaplarınızda videolarımı paylaşırsanız çok memnun olurum. Şimdiden çok teşekkür ediyorum hepinize deyip detaylara hemen geçelim. Şöyle ben zeminimi hazırladım. Lif zeminimiz için şuraya linki bırakacağım. Açıklamaya da bırakacağım. Oradan ulaşabilir. Yeni başlayıp zemin lif yapmayı bilmeyen arkadaşlar. Bunu hazırladım ki videomuz kısa olsun. Çok fazla uzatmayalım diye. Şöyle 3 renkte tercih ettim ben. Detaylarımızı da bunlarla yapacağım. Hemen şöyle iplerimi kenara alacağım ve anlatıma başlayacağım inşallah. Zeminimizi hazırladık. Orta kısımdan başlıyoruz. Artırarak dilimlerimizi büyüterek ilerliyoruz. En son aşamada, son sırada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane fıstığım olana kadar lifimi büyüttüm ben. Şöyle yapalım. Şimdi burada detayları birlikte yapacağız. Başlangıç kısmına hemen 1, 2, 3 defa doladım. Fıstığımı yaptım. Şöyle topladım. Ben lif zeminimi de üçerli sararak yaptım. İster 3 ister 4 sarabilirsiniz. Şöyle fıstığımı toplayıp kapattıktan sonra tepesine bir fıstık, açık fıstık şeklinde ipi tekrar üzerine aldım. Dibine tekrar iniyorum. Bir açık fıstık. İpi üzerine aldım. Bir sonraki bağlantıya tekrar bir açık fıstık yapıyorum. Tığımın üzerinde 3 tane fıstığım oldu. Bu üçünü birlikte topladım. Kapattım ve sabitledim. Bu aşamada yeşil ipimi alacağım. Şöyle yeşil ipime bir ilmek atıp şu tepe noktasından sabitleyerek başlayalım. Şöyle birazcık daha yaklaştırdım. Şimdi buraya yeşil ipimle yapıyorum fıstığımı. Bir açık fıstık tepeye, ipi üzerine aldım, dibine indim. Bir açık fıstık dibine. İpi tekrar üzerine aldım. Bakın bu şu arada krem rengi ipimizi yürütüyoruz. Bunu unutmayalım. Geride kalmıyor. Şöyle ilmeğimizin içinde kalacak şekilde ilerletiyoruz. 2, 3 defa da buraya sardım. Tığımın üzerinde 3 tane fıstığım oldu. Üçünü bir topladım. Kapatıp sabitliyorum. Tekrar uzattım.
Fıstığımı tepe kısmına yaptıktan sonra yeşil ipimi şöyle alt kısma alıyorum. Alttan krem rengini aldım. Dolayıp bakın bu defa yeşil tam arada kalacak şekilde yeşili yürüteceğim. İkinciyi dibine, üçüncüyü bir sonraki bağlantıya yaparak yine 3 tane açık fıstığımı oluşturdum. Ve bu üçünü birlikte topladım, kapattım ve sabitledim. Şöyle yeşil ipimi çekiyorum bu tarafa. Aradan yürütmeye yine devam edeceğim. Tepe noktasına bir fıstık, İpi üzerine aldım, dibine iniyorum yine şöyle yeşil arada kalacak şekilde. Bir fıstık, tekrar bir sonraki bağlantıya bir fıstık yaptım. Üçünü bir topladım, kapattım ve sabitledim. Krem rengi ipimi bıraktım. Burada tekrar yeşili alıyorum. Şöyle arkadan alalım. Krem rengi ipimiz arada kalsın. Yeşili şuraya geçirip sabitledikten sonra tekrar uzattım. 1, 2, 3 sararak devam ediyorum. Tepeye, dibine, bir sonraki bağlantıya yine 3 tane açık fıstığımı yaptım. Üçünü bir topladım, kapattım ve sabitledim. Bu noktada tekrar tepeye bir tane yeşil ile fıstığımı yapıp ipi üzerine aldım. Yeşili bıraktım. Krem rengi ipimi aldım. Yeşili şunu almayalım, çok pardon. Krem rengini aldım üzerine, dibine ikinci fıstığımı yapıyorum. İkinci açık fıstığımı ipi üzerine aldım. Bir sonraki bağlantıya yine bir açık fıstığımı yaptım. Bu üçünü birlikte topladım, kapattım, sabitledim. Biraz önceki gibi yine 3 tane tepeye, dibine ve bir sonraki bağlantıya olacak şekilde 3 tane açık fıstığımızı yapalım. Kremle toplayıp kapatıp sabitledik. Krem ipimi bırakıyorum. Tekrardan yeşil ipime geçiyorum. Bir taraftan ipi yürütmeyi unutmuyoruz. Kremi örerken yeşili, yeşili örerken kremi sürekli yürütelim. Şu şekilde geçirdim. 1, 2, 3 sardım. Dibine iniyorum. Fıstığımı sardım. Bir sonraki bağlantıya yine fıstığımı sardım.
Toplayıp kapattıktan sonra yine buraya yeşille bir fıstık yaptım. Bıraktım. Krem rengiyle devam edeceğim. Tepeye bir yeşili yaptık. Kremle dibine bir yeşili artık şurada bırakıyorum arkada, o ipi oradan keseceğiz. Buraya da üçüncüyü yaptıktan sonra üçünü bir topladım, kapattım, sabitledim. Sıranın sonunda tepesine bir tane, dibine bir tane batıp ikisini bir toplayarak bir tane artırmamızı yapacağız yine. Şöyle ikisini bir topladım, kapattım ve sabitledim. 3 zincirimi çektim. Ara zinciriniz 2 çekebilirsiniz, 3 çekebilirsiniz, 4 çekebilirsiniz. Size kalmış. Bu şekilde bu dilimin üst kısmını tamamlamış oldum. Şimdi şu ipimizi buradan biraz uzunca kesiyorum. Şöyle aradan çekeceğim. Kısa kesmeyelim. Aradan uzatalım. Daha sağlıklı olur. Şöyle diğer taraflara ilerleteceğim. Aynı şekilde şurayı da yapalım. Yeni arkadaşlar çok takılıyor çünkü bu iplerde ya dibinden kesip açıldı diye soran oluyor. Şöyle aralardan uzatıp uzun bir şekilde kesersek hiç problem olmaz. Hem görüntü temiz olur hem de kullanışlı, daha sağlam olur. Şimdi şurada tekrar zincirimizi çekmiştik. Bir sonraki dilime geçiş yapıyoruz. Bir sonraki dilime geçip hemen sıranın başında bir fıstığımızı yapıp toplayıp kapattıktan sonra tepesine, dibine ve bir sonraki bağlantıya fıstıklarımızı yapıyoruz. 3 tane açık fıstığımız oldu tığımızda. Toplayıp kapatalım ve tekrar yeşil ipimizi alalım. Şuradan tam tepe noktasından geçirdim tığımı. Yeşil ile ilmeğimi atıp buraya sabitledim.
Aynı işlemi tekrar uygulayacağız arkadaşlar. Tepeye bir tane açık fıstık, dibine bir tane açık fıstık. Bir sonraki bağlantıya şu ipi unutmadan, bu ip hep üzerinde olacak ve arada yürüyecek arkadaşlar. Üçüncüyü de yaptım, topladım, kapattım, sabitledim. Hemen tepesine bir tane yeşil fıstığımı yapıyorum. Krem rengi ipimi şöyle aldım, doladım. Dibine krem rengiyle yapıyorum. Yeşille de şöyle çekelim, düzeltelim orayı. Bir sonraki bağlantıya üçüncü fıstığımı yaptıktan sonra üçünü bir kapattım, sabitledim. Tekrar yine krem rengiyle tepeye bir, dibine bir yeşil ipi yürütmeyi unutmadan ve bir sonraki bağlantıya bir fıstığımızı yaptık. Üçünü bir toplayıp kapatıp sabitledik. Krem rengi ipimi bırakıp yeşile geçiş yapıyorum. Aynı şekilde ilerliyoruz. Tepeye, dibine, bir sonraki bağlantıya yeşille yapıp topladıktan sonra bir tane yeşil, kalan ikisi kremle bir sonraki üçlüyü oluşturacağız. Şimdi tepe kısmı yeşil. İpi böyle kendimize doğru bıraktık. Arkadan kremi aldık. Tığıma sardıktan sonra dibine ikinci fıstığı, bir sonraki bağlantıya üçüncü fıstığı. Bu şekilde ilerleyeceğiz ve bütün dilimlere aynı işlemi uygulayacağız arkadaşlar. Bakın ikinci yeşilimizi de yapmış olduk. Üçüncüyü de aynı şekilde yapacağız burada yaptığımız gibi ve bütün kenarını bu şekilde dolanıp tamamlayıp gelelim. Sonuna kadar yapmayacağım. Şimdi videomu kapatıyorum çünkü ikinci kez hani ikinci dilimde de göstermiş olduk böylelikle ve bütün ilerleyiş aynı şekilde. Bütün etrafını tamamlayıp hemen geleyim. Evet, bütün etrafını dolanıp geldim. En son kısımda ipimizi keseceğiz sabitlediğimiz noktadan. Şurada en başta yaptığım fıstığın tepesine sabitledim burayı. İpimi kesip düğümümü oluşturdum. Şimdi renkli iplerimize geçeceğiz. Ben 2 ton sarı kullanacağım. Başta da gösterdiğim gibi sizler elinizdeki iplere, malzemeye ve zevkinize uygun olarak kullanabilirsiniz, seçebilirsiniz renklerinizi.
Şurada yeşilin tam ortasından herhangi bir dilimin başındaki yeşilin orta kısmından iki fıstığın ortasından tığımı geçirdim. Buradan ilmeğimi atıp sabitliyorum. Uzattım. Bir doladım. Şöyle 1, 2, 3, 4 tane doladım. 4 defa doladım. Hepsini bir topluyorum. Tepesine tekrar uzattım. Bir fıstık. Sarıyorum açık fıstık olarak. Kapatmıyorum. İpi üzerine aldım. Dibine tekrar indim. İlk fıstığı yaptığım noktaya bir fıstık daha sardım. Bu iki tane fıstığımı birlikte topladım. Kapattım. İki tane zincir çektim. İki zincirimi çektikten sonra ipimi kesiyorum. Şöyle bir düğüm attım. Şu ara kısımdan tığımı geçirip bakın şöyle ipi doladım. Bu ipi iç kısma çektim. Tekrar şuradan geçirip ipimi yine alıyorum. Bu taraftan çıkardıktan sonra her ikisini de tam dibinden keseceğim. Bu şekilde bakın tertemiz. İp çöp görüntüsü hiçbir şey yok. Bu şekilde kenar kısımlarını yapacağım. Bir koyu sarı, bir açık sarı, bir koyu sarı. Döneceğim tekrar bir koyu sarı, bir açık sarı, bir koyu sarı şeklinde yapacağım ben. Sırasıyla da yapabilirsiniz. Hani tamamıyla koyu açık, koyu açık diye de gidebilirsiniz. Ben her dilimde iki koyu sarı, bir tane açık sarı olarak uygulayacağım. İpimi geçirdim. Açık rengimi aldım. Şöyle geçirip sabitledikten sonra hemen fıstığımı yaparak aynı işlemi uyguluyorum. Dediğim gibi bütün yeşil fıstıklarımızın arasına bu çiçek motiflerimizi yapalım. İsterseniz rengarenk de yapabilirsiniz. Öyle de çok güzel olabilir. Hem elinizde kalan ipler değerlenmiş olur. Hem daha canlı böyle bir görüntü elde etmiş olursunuz. Rengarenk de olabilir dediğim gibi. Yine aynı şekilde yapıp ipimi şöyle kaydırarak kaybettikten sonra keseceğim, temizleyeceğim. Ve bütün etrafını bu şekilde tamamlayalım.
Evet, şöyle bütün kenarları tamamladım. Gördüğünüz gibi gayet hoş bir görüntüye ulaştık şu anda. Şimdi çiçek motiflerimize geçiş yapacağız. Çiçeklerimiz için iki rengimizi de kullanacağız. Şöyle açık sarı olanı orta kısmında kullanacağım. Şimdi bunu yaparken 3 tanesinde ortada açık sarıyı, kenarda koyu sarıyı, 3 tanesinde ortada koyu sarıyı, kenarda açık sarıyı kullanacağım ben. Daha önce belirttiğim gibi isterseniz işte sarının tonları, kırmızının tonları ya da sevdiğiniz renklerin tonlarını kullanarak veyahut rengarenk olacak şekilde de yapabilirsiniz. Şöyle başlangıç ilmeğimizi attıktan sonra 7 tane zincir çekiyorum. 5, 6, 7 tane zincirimi çektim. En baştaki zincirin içinden tığımı geçirdim. İpimi aldım. Aldığım ipi tığımdaki ilmekten geçiriyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Hem de sabitlemiş oldum. Hemen şöyle makasımı alacağım. Şuradaki ipi keselim. 4 tane zincirden sonra ipi üzerine aldım. Oluşturduğumuz küçük halkanın içinden geçiyorum. 1, 2, 3. 3 defa da çıktım. Üçlü trabzan yapacağız. Bir tane zincirimi çektim. Tekrar üzerine aldım. Halkanın içerisinden geçip 1, 2, 3 hamlede çıkardım. Tekrar bir zincir. İpi üzerine aldım. 1, 2, 3 hamlede çıkardım. Bu şekilde şöyle en baştaki zincirden sayalım. 1, 2, 3, 4 oldu. Şu anda 12 taneye kadar yapalım. 5, şöyle hızlıca geçeceğim. 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. 12. de yine şöyle yavaşça yapalım. Gidişat aynı. Bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane direğimiz olmuş. Bir tane zincir çekiyorum. En baştaki şurada yaptığımız 3. zincirin arasından geçirdim. Tığımdaki ilmekten geçirdim. Bir zincir çektim. İpimi kesip sıkıştırdım. Şu şekilde çiçeğimizin orta motifini oluşturmuş olduk. Şimdi ikinci rengimi alıyorum. Şöyle herhangi bir boşluktan geçirdim. İpimle bir ilmek attım ve buraya sabitledim.
Bir zincirle sıkıştıralım. İlmeğimi uzattım. Bir doladım, bir ilmek aldım. Bir doladım, bir ilmek aldım. Aynı boşluğun içinden. 2 oldu, 3 ve 4. 4 defa sardıktan sonra tuttum, topladım. Fıstığımı yaptım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Hemen yanındaki boşluğa batıyorum. İpleri de şöyle araya sıkıştıralım. Battıktan sonra buraya bir sık iğne yaptım. Bir zincir çektim. Tekrar uzattım. 1, 2, 3 ve 4. Kapatıyorum fıstığımı. 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Hemen bir sonraki boşluğun içinden batıp ilmeği çıkardım. İkisini bir sık iğne yapıp bir zincir çektim. Tekrar uzattım. Bu defa buraya. Sırasıyla bütün boşluklara birer fıstık yapacağız. Fıstıktan sonra 4 zincir, bir sonraki boşluğa sabitledim. Tekrar bir fıstık. Bu şekilde bütün boşluklarımızı dolduracağız. Toplamda 12 tane fıstığımız olacak. Bu şekilde sıranın sonuna kadar ilerliyorum. 2, 4, 5 tane oldu. Kalan 7 taneyi de tamamlayıp hemen geleceğim. Şöyle en son fıstığımı da yaptım. Zincirimi çektim. Başlangıçta yaptığım fıstığın olduğu kutucuğun içerisine şöyle batıyorum. Buraya sabitledim. 2 tane zincir çektim. İpimi kestim. Şöyle arkaya doğru da çekerek iyice sıkıştıracağım. Ve şöyle fıstıklarımızı bir düzeltelim. Çiçeğimizi tamamlamış olduk böylelikle. Bakın şurada kalan ipi de şu fıstıkların arasından birazcık ilerlettikten sonra arkadaki bütün iplerimiz gibi temizleyebiliriz. Şimdi bunu da tamamladık. Bu orta kısımda ben orta kısmını simli punch ipiyle kapatmaya karar verdim. Video başlangıcında göstermemiştim ama bakın şöyle bir punch ipi kullandım. Bunun için motiflerimi şu şekilde hazırladım. Şimdi burada biraz hani bununla örerken net olmayabilir diye yeni arkadaşlar karışıklık yaşamasın diye şöyle beyaz ipimle göstereceğim şuradaki detayı. Ama ben dediğim gibi bu iple yaptım. Videoda açık görünebilmesi için bakın şöyle bir miktar bırakacağım. Alttan bağlayabileceğim kadar bir ip bırakıyorum ve ilmeğimi atıyorum.
Buraya birazcık gevşek bir zincir çektim. Bir tane de sıkı zincir çektim. Uzattım ilmeğimi. Bir doladım. Bu gevşek zincirimin içinden bir ilmek çıkardım, uzattım. 2 doladım. Aynı zincirden uzattım ikinciyi. Üçüncü doladım. Dördüncü ilmek doladım. Beşinci ilmek. 5 tane ilmeğimi yaptım. Şöyle tuttum dibinden. İpi aldım, bütün ilmeklerden geçirdim. Topladım, bir fıstık yapıyoruz bu şekilde. Fıstığımı oluşturdum. Bir tane zincir çektim. Makasımı aldım. Şöyle yine bağlayabilecek kadar ip bırakıp buradan kestikten sonra tığımla ipimi çekip buraya düğümümü oluşturdum. Bakın şu şekilde. Sonrasında şöyle herhangi bir aralıktan bu ipin bir ucunu alt kısmına çekiyorum. Tam karşısından tekrar tığımı üste geçiriyorum. Karşı taraftaki ipi de buradan alt kısma çekiyorum. Bu şekilde bakın. Düz iple de böyle oldu. Bu işlemi şurada kullandığımız renkleri birbirine tezat yaparak, yani mesela dışı koyu sarıysa burada açık sarıyı kullanarak da yapabiliriz. Ya da orta kısımda yeşili kullanarak da yapabiliriz. Bu sizin zevkinize kalmış. Ben şimdi bunu çıkarıyorum. Dediğim gibi şurada yaptığım gibi punch ipi kullanarak orta göbeklerini tamamlayacağım. Evet, şöyle tüm çiçeklerimi hazırladım, ayarladım, geldim. Gördüğünüz gibi 3 tanesi koyu renkli, 3 tanesi açık renkli benim çiçeklerimin. Şimdi bunları şu şekilde zaten arka kısımları sadece iplere geçirdim. Biraz önce gösterdiğim gibi bu şekilde bıraktım. Bunları uygun noktalardan şöyle tam dilimlerimi ortalayıp arka kısma geçirip arka kısımda bağlayarak sabitleyeceğim hanımlar. Sayarak tam orta kısmı ayarlayabilirsiniz. Burada da direkt şöyle bağlayıp 3-4 tane düğüm yapacağım. Yeterli gelecektir. 3 defa bağladım. Şöyle 2 tane fıstığın arasından da tığımı geçirdim. İpi içinden çektikten sonra burada keseceğim. Hiçbir şey olmaz. Zaten 2-3 defa düğüm attıktan sonra tekrar açılma riski yoktur. Şu şekilde de kaybettik. Bakın arkası da gayet temiz bir görüntüye sahip oldu. Şimdi bu şekilde diğer çiçeklerimi de sırasıyla bir açık bir koyu olarak sabitleyeceğim.
Evet, şöyle hepsini sabitledim, geldim. Gördüğünüz gibi arka kısmı da gayet tertemiz. Ön kısmı da zaten bu şekilde gayet gösterişli, güzel, tam çeyizlere yakışacak bir model oldu. İsterseniz bu şekilde tamamlayabilir, isterseniz bir tane daha çiçek yapıp şöyle herhangi bir renkten orta kısmına da iliştirebilirsiniz. Karar veremedim ben henüz. Böyle de olabilir. Dediğim gibi böyle de olabilir. Nasıl isterseniz o şekilde tamamlayabilirsiniz hanımlar. Şunu da bağlayalım, o şekilde bitirmiş olalım. Bizler de son anda şöyle geçirelim ve alt kısımdan sabitleyelim. Yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Bundan sonraki videolarımdan haberdar olmak için abone olup bildirim seslerini açmayı unutmayın lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Beğeni ve yorum olarak sosyal hesaplarınızda da paylaşırsanız ayrıca mutlu olurum. Buraya kadar izleyenlere ayrıca teşekkür ediyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.